Bebek doğduğu andan itibaren göz bulguları yönünden önce çocuk hekimi tarafından gözlenmeli. Eğer şüpheli bir durum var ise göz hekimine yönlendirmelidir. Bir problem olmasa dahi 1 yaşından itibaren her çocuk göz muayenesinden geçmelidir. Oyun çocukluğu döneminde yani 3 yaşında ve okul çağında yani 5-6 yaş civarında muayenenin tekrarlanması gereklidir. Çocukluk çağında en sık karşılaşılan göz problemleri gözyaşı kanal tıkanıklığı, şaşılık, miyop, hipermetrop, astigmat gibi kırma kusurları ve buna bağlı göz tembelliğidir. Bunların dışında doğuştan gelen göz tansiyonu, katarak, göz içi tümörleri, prematüre retinopatisi gibi diğer hastalıklarda daha nadir olarak görülebilir. Gözyaşı kanal tıkanıklığında doğumdan itibaren gözde sürekli sulanma ve ara ara çapaklanma vardır. Bebek 1 yaşına kadar damla ve masaj tedavisiyle takip edilir. Şikayet devam eder ise sonda dediğimiz ince aletlerle sonda lavaj işlemi yapılır. Şaşılıkta ise yani göz kaymasında iki gözün paralelliği bozulmuştur. İçe, dışa, yukarıya, aşağıya doğru kayma görülebilir. Yapılan damlalı muayene sonucunda gözlükle veya ameliyatla tedaviye karar verilir. Gözde tembellik var ise kapama tedavisi de uygulanmalıdır. <clears throat> Miyop, hipermetrop, astigmat gibi kırma kusurlarında da gözlük tedavisi önerilir. Göz gelişiminde görme keskinliğinin ve derinlik hissinin oluşmasında ilk 7 yılın önemi büyüktür. Bu hassas dönemde tedavi edilmeyen göz kusurları göz tembelliğiyle sonuçlanır ve görme azlığı hayat boyu kalıcı olur. İlk 7 yaş içinde tespit edilen göz tembelliğinde kapama tedavisi yapılır. İyi gören göz kapatılıp zayıf gören göz açıkta kalır ve ayrıntılı görmeye zorlanılır. Bu şekilde görme seviyesi arttırılabilir. Bu nedenlerden dolayı erken teşhis ve tedavi çocukluk çağı göz hastalıklarında çok önemlidir. Göz muayenelerinin belli aralarla yapılması ihmal edilmemelidir.